Merhaba arkadaşlar. Şimdi bursluluk sınavında yapmamanız gerekenleri ve yapmanız gerekenleri açıklayacağız. Bunu yaparsanız, bakın bunu yaparsanız bursluluk sınavını kazanamazsınız. Aman diyelim dikkat. Abone olup videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi bursluluk sınavında yapmanız gereken en önemli husus. Bakın en önemli, altını çiziyorum. Ne hocam? Sorularla inatlaşmamak. Yani siz bir soruyu bilmiyorsanız ve iki şık arasında da kaldıysanız İşte yüzde elli yüzde elli şu da olabilir, şu da olabilir. Ben o zaman şunu işaretleyeyim, diğeri de yüzde elli ihtimale artık doğru çıkarsa diyerek ilerlemeyin. İlerlerseniz şunu unutun. Bursluluğu ben kazanırım kafasından çıkın çünkü kazanamazsınız. Ee, neden? Çünkü emin olmadığınız bir soruyu işaretlerseniz yanlış olarak da çıkarsa unutmayın ki üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Bu da örnek veriyorum, siz seksen sekiz doğrunuz var. İşte on ikide yanlışınız varsa ne yapıyor? üç, altı, dokuz, on ikiden dört yanlış. Ve, e, dört doğru. Hemen seksen sekiz doğruysa seksen dört doğruya düşer. Bu da seksen dört nete tekamül eder. O yüzden yani seksen sekiz net yapacakken seksen dört nete düşmeyin. Şunu unutmak is-, e, anlatmak istiyorum. Diyelim ki siz seksen sekiz doğru yaptınız ve bunların üçü yanlış, altısı boş. Ne olur? Sadece bir tane düşer. Yani bir tane, e, doğrunuz düşer. seksen yedi net olur. Ama siz dokuz yanlış, o dokuz yanlış boşları da ışıklar, e, boşları da işaretleyip dokuz yanlış yapıp da seksen sekiz doğru yaparsanız ne olur? seksen sekizden üç çıkarırsak, e, seksen beş. Yani seksen beş net kalır size. O yüzden buradaki en en çok dikkat etmeniz gereken durum bu. Yapamadığınız soruları boş bırakın ve o şekilde gidin. Çünkü yanlış olursa netiniz düşer ve bursluluğu kazanamazsınız. Aman diyelim dikkat, bu en önemli, çocukların en çok dikkat etmesi gereken sınavda husus, onu da belirtmiş olalım. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.